Evet, bir sorumuz da ılımlı sakroileit çıkmış M R'da. Sakroileit denmiş ama ankilozan spondilit denmemiş. Yani ilaç hemen ilaca başla denmiş. Ama hiç ilaç kullanmadan bu iş olur mu diye soruyor. Yani öne arkaya eğilince kalçada belde batmalar oluyor. Gece uykuda da işte nedir? Sırtında veya kalça bölgesinde ağrıları oluyor. Şimdi bu neyi ifade etmektedir? Yani unutmayın ki ankiloz dediğimiz kemikleşme, ankilozan spondilit kemikleşmiş bir eklem dediğimizde aslında öyle yattım kalktım ankilozan spondilit olmaz. Ankilozan spondilit kelimesini ortaya koyduğumuzda en az en az on yıllık bir geçmiş vardır ortada. Sakroiliit kelimesini ortaya koyduğumuzda en az beş altı yıllık geçmiş vardır. Unutmayın ki ankilozan spondilitin gençlik haline diyelim veyahut da filizlenmeye henüz yüz tutmuş haline, erken safhasına sakroiliit demekteyiz. Sakroiliit kelimesini biraz merak edin. Nerede oluşmaktadır? Sakrum ile ileum arasındaki eklemin üst üste oturup sürtmesi sonucunda orada bir alevlenme, yanma ortaya çıkacaktır. Buna dayanamayan vücudumuz o bölgede tip üç kollajenlerini geliştirmek zorunda kalacaktır. Kalınlaşan bağ dokusu yetmeyecek, üzerine kalsiyum plakları oturacaktır. Zamanla kireçlenme ve ankiloz dediğimiz ankilozan spondilit ortaya çıkacaktır. Onun için de yani henüz ankilozan spondilit değilim diye sevinmeyin, çünkü oraya doğru sürüklenmektesiniz. Ve unutmayın ki ankilozan spondilit benim şahsi kanaatim, çünkü ben bu noktada e, tecrübemi geliştirdim. Kesinlikle bir mekanik altyapı üzerine oturmaktadır. Yani sizin mutlaka kalça seviyesinde, ayak bileği seviyesinde bir probleminiz vardır. Bunun ortadan kaldırılmadığı takdirde ankiloza doğru gideceksiniz. Bu yetmeyecek. Spondiloartropati tabir ettiğimiz omurgaya doğru, yukarıya doğru da kireçlenmeler gelişerekten neye sebep olacaktır? Yani omurganda tutulması, omurgan kireçlenmesi, sonra zamanla boynunda tutulmasıyla birlikte tüm omurgan hastalığa yenik düşmüş olacaktır. Onun için henüz erken safhasında eklemde bir alevlenme var olması henüz oraların canlı olduğunun, ağrılı olsa dahi korkmayın. Çünkü bu tamamen geriye dönmesi mümkün olan bir pozisyondasınız. Henüz tabiri caizse nedir? O eşiği geçmemişsiniz. Ondan dolayı tamamen iyileşmesi mümkündür. Gerisini elbette ki sizi fiziksel vesaire gibi değerlendirmek daha doğru olacaktır.